Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Çorlu'nun Zafer Mahallesi'ndeki yeni sanayi sitesinde akşam saatlerinde meydana gelen kazada Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne ait şehir içi taşımacılığında kullanılan otobüs arıza yapınca yetkili servise bırakıldı. Araçta yapılan bakım ve tamir sonrasında servis ustası F T otobüsü denemek için test sürüşüne çıktı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sürücü bir süre sonra otobüsün frenlerinin boşaldığını fark edince aracın kornasını çalarak çevredekileri uyarmaya çalıştı. Yokuş aşağı hızlanan otobüs yol kenarında park halinde bulunan yedi araca çarptıktan sonra bir tır dorsesine vurarak durdu. Kazada otobüs şoförü Fuat T yaralandı. İhbar üzerine bölgeye gelen sağlık ekiplerince Çorlu Devlet Hastanesi'ne kaldırılan sürücü tedavi altına alındı. Polisin kazayla ilgili soruşturması sürüyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.